Ayşe.
Ha Volkan, ne oldu?
Bir konuşmamız lazım seninle.
Ha, anlat anlat, dinliyorum.
Ya benim bu dediğim çeyrekle artık yüzleşmem lazım.
Hı hı.
Yani düşünüyorum da kızdan ya kaçıyorum ya da şikayet ediyorum. Bu işi yüzleşmek çözer.
Yani ya yüzleşeceksin ya da şikayet etmeyeceksin, doğru.
De ben bu kıza nasıl kendimi anlatacağım, nasıl kendimi dinlettireceğim bilmiyorum ki.
Yani her şey o kadar basit değil ki.
Ya basit değil tabii. Ben bu kızla şimdi evlensem ne olacak ki? Tanımıyorum etmiyorum kızı. Bir anda getirdiler karşıma Yelda teyzeler. Benim ilişkideki durumumu bilmiyorlar ki sonuçta Yelda teyzeler yani. Ay ben zaten evlenmek istemiyorum. Evlenmek istesem zaten elim sallasam ellisi bulurum elbet birini yani. Hazır değilim. Hem belki ben başka birinden hoşlanıyorum. Kim nereden biliyor bunu? Ha? Hem belki kızı mutsuz edeceğim. Benim gidip bu kızla konuşmam lazım. Kesinlikle benim bu kızla yüzleşmem lazım. Ne diyorsun Ayşe?
Volkan ben ne yapacağım ya?
Sağ ol Ayşe. Sağ ol Ayşe ya. Sağ ol. Ben sizin probleminiz olduğunda böyle davranıyorum değil mi? <coughs> Zaten keyfime vuruldum ben. Teşekkür ederim beni dinlediğin için. Ayşe'cim. Evleneceğimi öldürün abi beni. Ben evlenmek istemiyorum ki. Hele istemediğim biriyle hiç istemiyorum. Ya yarın bir gün çıkar biri karşıma. Derim ha bu kız tam benlik, ben bu kızla yaşarım derim, o ayrı mesele. Ama yani hangi çağda yaşıyoruz abi, görücü usulü? Tamam hadi görücü usulü olsun. Ama görücü usulünün de bir adabı, bir şerefi vardır ya. İstemiyorum. Bu olsa olsa görücü usulsüzlüğü olur be kardeşim.
Evlenmek demek söz vermek demektir. Ve o sözü sonsuza kadar tutmak demektir.
Ben kendimi biliyorum. Bir de benim derdimi bilsen.
Ha? Ne anlatıyordun sen görücü? Ha? Bir şey mi anlatıyordun?
Oh, oh.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Son bir iki günde büyük bir harcamamız oldu mu?
Olağan dışı bir harcamamız olmadı Ceyda Hanım.
Emin misiniz? İyi düşünün. Mesela Muhsin Bey'e bir para çıkarmış olabilir misiniz?
Evet efendim, Muhsin Bey'e çıkardım. Ben şirket için sorduğunu sanmıştım.
Artık sadece şirket var. Peki. Tamam. Ne kadarlık bir meblağdan bahsediyoruz?
Bir bakayım efendim.
Bro ayrıca sen niye ayakta geziyorsun? Otursana hadi diyeceğim ama sen oturamıyorsun.
Yap yap makaranı yap.
Ama şimdi bir insanın kankası kaç kere vurulabilir. O yüzden şimdi de yapamayacaksan bu esprileri.
Yap kardeşim, istediğin kadar gül. Ama beni şu durumdan kurtar.
Tamam kurtarırız, sen de amma korktun ha. Asıl ne diyeceğim? Gerçek sorun bende şimdi.
Ne oldu ya?
Babam şirket hesabından 1 milyon lira çekmiş.
1 milyon mu? At için mi?
Evet. Bir de şimdi ortaklık sözleşmemizde madde var. Belirli bir limit üzerinde çekemiyorsun. Öyle kafana göre hiç çekemiyorsun.
Ne yapacaksın?
Öncelikle Ceyda'nın bundan haberinin olmaması lazım. Yoksa başımız büyük derde girer.
Parayı yerine koymak lazım bir şekilde.
Evet. Ya şimdi adam da bir heves etmiş, at almak istemiş. Artık bir şekilde açığı kapatacağız.
Evet. Ceyda'nın gerçekten haberi olmasın. Duyarsa bunu bizim başımızı ağrıtır.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?